Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars 30.000 kupaya kasıyorum. 3. videosu geldi. Dün söylediğim gibi video gelememişti çünkü dün çok işim vardı, o yüzden gelemedim. Şimdi yani soyguna da daha 37 dakika var ama neyse. Savaş topu bu haritada bence hiç yani gizlenerek oynayabildiğim için rahat olur diye düşünüyorum. Hadi bakalım, maçımıza girdik. Maç başlıyor. Çok mutluyum. Şimdi Bro rahat alabilirim de Mortis zorlar biraz belki. Özellikle Surge de zorlar. Giderdim de. Gel gel gel. Aa, nasıl lan? Alamadım. Ah. Vurdu, kötü oldu. Oo, yapma yapma yapma. Atlasam vuracak ki. Atlasam zıplar. İyi iyi. Kolay rakip. Aa, vuramadım. İyi öldü. Oğlum Squeak orayı tek başına olursa var ya. Benim de adım yani. İleri. İleri atmam rahat oldu, güzel oldu. Orada tamam. Öl öl. Ah, çok kötü oynadım. Kötü oynadım da. Üzerine orada nasıl tutamadı ya? Tükenip bitme. Ne yaptım? Öyle artık. Ya Mortis güzel oynuyor. Mortis'i beğendim. Ki Mortis'leri öyle kolay kolay beğenmem. Şimdi bu emoji seviyorum, o yüzden böyle birazcık sevmeyebilirsiniz siz belki ama yani ben seviyorum. Buraya gidiyor. Ya uf. Bu arada da asıl Karn da oynanabilir ama neyse. Deneyeceğim. Bir tane de Mortis deneyeyim mi? Bence ya 850 kupaya kadar düştü ama deneyeceğim ya. Mortis'i çok seviyordum ya. Ya 2 gün önce nasıl 900 kupadan döndü neredeyse ya. Aa, bu numarayı videosunda arayayım mı? <laughs> Komik olur. Püf, duvara atlamak en sevdiğim.
Gel. Nasıl? İleri attım. Yapacağım bir şey yok. Başka. Girsem mi ya? Uzakta ama girsem iyi olabilirdi. Yapma ya. Ulti atarsam güzel olurdu da. Adamın İsrail bayrağı mı Arjantin bayrağı mı? Sanırım İsrail, bilmiyorum. Ulti atabilirdim ya. Atlamadan önce ulti atsaydım olurdu. Olurdu, konuşmayı unuttum. Anam, korktum. Ah, atamadım. Tamam. Aa, neden alamıyorsun ki? Alabilirdi. Rahat alırdı. Şuradan. Oha. O nasıl tutamadı o Rico ya? Yapma. Kör oldum. O ulti neydi? Kanka yani. Mecha Mortis'in var diye kendine bir şey sanma kral. Bizim de Mecha Mortis olmayabilir ama yani. Biz de iyi etki gösteririz. İyi tuttu. Hoppa. Al. Aa. Öldün ama. Şuradan. İyi girdim de orada. Hiper basacak belli ya. Uuu, tamam tamam tamam. Hiper basmadı. Birazcık yani nasıl diyeyim? Ah. Ah. Mortis bu arada çok erken yo. Oha. Maç 2 dakika dolmuş. 2,5 dakika dolmuş neredeyse. Ne kadar hızlı geçti maç. Yapma. İleri at. Attı ona değil. Uf. Bir şey diyeceğim. Doğma süresi kaç? 200 saniye falan fazla bence. Acaba sizce hiper atayım mı? Ya Rico atacak ama atayım ama girdiğim bir yerde falan atayım ya. O tamam. İyi oldu. Tamam. İyi oldu. Ah. Vur vur vur. Kaç kaç kaç. Ah. Hadi hadi hadi. Hadi çek çek çek. Abi o ne ya? Kör oldum ya. Oo, yarım dakika geçmiş. Şimdi. Yapma. Hayır hayır hayır. Yemeyiz yemeyiz ki. Yemeyiz ki. Yemeyiz ki. Yemeyelim. Yemeyiz yani. Olmaz öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Adım.
Ah, yetişemedim ki. Yetişebilirdim orada. Ama zordu. Oo. Oha, 9'a 7 oynuyorum şu an. Yani Crow pek bir şey yapmadım. O yüzden şey atıyorum. Bu arada bilerek yani şeyden değil onu. Tebrik ettiğimden değil. Yani kötü oynadığını belirtmek için öyle yaptım. Bugün belki ikinci videoyu da atabilirim. Ama zorlarım. Zorlarım ama zorlarsam atarım. Yoksa bir videoyu yarım saat yapınca sıkılıyorsunuz yani. Bir de konuşacak bir şey kalmıyor. Hop alın. Sağlığı alın. Uf uf, çok güzel. <laughs> Bilerek yaptım. Çok hoşuma gidiyordu ya. Bu yediyse. Oha, rakip kaç kupa? Rakip kaç kupa? Çok az kupa rakip sanırım. Ya çaldın golümü ya. Rakibin kupasına bakacağım. Çok merak ettim. <laughs> Oha, 18.000'den az vurmuşum. Çık hadi. Rakibin kupası yo yüksekmiş aslında, 500'ün üzerinde hepsi. Onu bilmiyorlar demek ki yani. Neyse. Benim Poco'm 600 kupa mıydı? Yoksa 580 miydi en az? Kaç rütbeydi ki ya benim Poco'm ya? Ya Poco güzel karakter. Kolay şey yapıyor yani. Çok kötü diyorlar ama o kadar hiç kötü bir karakter değil yani. En azından yani Janet kadar kötü bir karakter değil. Vurmadım ya. Bunu dedikten sonra ölmem peki. Yani çok saçma oldu. Komik oldu. Uf. Hoppa. Tamam. Uf. O ne lan? Hayatımın en kötü... Ne yaptı? Yani Leo Van. Leo Van. Leo Van. Düşünüyorum yani. Açılımı ne olabilir diye de yani ben niye hareket edemedim orada? Ben nasıl ölmedim? <laughs> Ben nasıl hala yaşıyorum? Hayır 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 hayır. Oh tamam. Tamam tamam, ne yaptın? Gelmesin ultisi bana. Ah. Ya.
Bırak kanka git yani ya. Bak bana atacak ya. Neden? Çünkü onu atmalıyım. Neden? Çünkü o bir Poco ölmesi lazım. Neden ya? Neden illa ben yani? Niye? Leo One. Acaba Leon'u falan bir kupa mı? Bir şey mi yani? Seviye. Konuşamadım derken çizgiden tuttum ya. Çizgide tutmasaydım <laughs> inanır mısınız gol yemiştik. Gel yanıma, yanıma gel. Yanıma gel. Yapacağın işi. Oo tamam. Aldın onu. Yürü, yürü, yürü artık. Lan. Oğlum bu ultisini ne zaman attı? Öl. <coughs> Kör oldum. Allah'ım kör et beni. Yani bırak oynamayı, topa vurmaktan acı. Kendine göre bir ayaz esti, titredi Van Dijk bile buz kesti saklanır mı? <laughs> Çok kolaydı maç. Bu kadar kolay bir maç oynayamazdım. Yine en çok iyileşme bende. <laughs> Kral şüpheli. Arkadaşlar son zamanda birazcık daha altın kasmayı düşünüyorum ama şimdi kaç? Üçüncü maçtayım sanırım. Bu maçlarda bitince yani her video 5 maç atmayı düşünüyorum. 5 veya 6. Birini yenildim. 4'ünü de kazanacağım. Bu kadar yani. Veya 3'ünü kazanacağım. Veya belki hepsini kaybedeceğim ama bu videodaki şeyi yani. Ben daha sonralarda şey de olabilir yani. Kostüm puanlama değil de. Mesela Brawl Stars'ın en çok oynanan işte insanlara göre, bana göre daha doğrusu en iyi işte atıyorum 3 süper ender kostüm veya 5 tane ender kostüm mesela. Öyle videolar yapayım mı sizce? Yani düşünüyorum ama bilmiyorum yani. Of. Günde yapma. Aa, patlamayı boşa kullandı. Abi o ne? Teşekkürler. Tamam. Birinci golü nasıl yemiştik ya? O golü yemeseydik aslında. Aslında Lumi bende olsa var ya. Of, siz neler izleyecektiniz. Var ya. O, ya palyaço çöpünü atma Allah aşkına. Yeniliyoruz zaten ya. Kendine göre bir...
Uf, tamam. Ya diğer yıldız gücünü almak bence daha mantıklı. Baksana Mortis leşi kadar bu ama yani. Mortis leşi <laughs> topu kaybediyordu. Hiç sevmiyorum seni şehit. Keşke olmasan oyunda, hiç sevmiyorum. Hiç böyle hoşuma gitmiyor. Çok hayalet bir karakter. Hayaletlik yapıyor yani. Yok oradan oraya gideyim, oradan oraya uçayım. <laughs> Uçacağım. Neden? Çünkü ben bir hayaletim. Böyle bir karakter yani. Hiç sevmiyorum onu. Hadi. Öl öl öl. Yapma yapma. Can ver can. Ya daha 7 saniye var, daha 7 saniye var, daha 7. Hayır hayır hayır. Yapma. Öldüm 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 öldüm. Öldüm. Doğacak mısın bugün? Kör oldu. Nico Feleo Filoson. Aa dur. Leo 1 vardı. Onu unuttum. Aa, düşük kupa mı? Kim düşük kupa? Hem ona bakalım hem de Leon'u bir. Oha, bayağı düşük kupa. Leo 1. Gel bakalım. Burada oha 84 savaşçı var. Leon yo. Hani L E O falan. Bilmiyorum da yani.